Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İ'lem enne mezhebel insani huve itikaduhu. Bilesin ki insanın mezhebi, tarihi bir cümle kullandı. Onun inancıdır. İtikadıdır. Femeta o halde ne zaman zanenna itikadel insani ev arafnahu darureten ev bi delilin mücmelin ev mufassalin kulna. Bu yüzden biz ne zaman bir insanın itikadı hakkında bir zanna erişsek veya itikadını zarureten bilsek veya mücmel yahut munfasıl delil ile bilsek, ne zaman zarureten veya mücmel veya mufassal delille bilsek, bu son ikisi, üçü birlikte Ömer abi. İtikadının hakkında zanna ulaşsak bir, iki, zarureten veya mücmel delille veya munfasıl delille. Munfasıl diyorum ben, mufassal. <laughs> Mufassıla kafayı takmış. Yani ana hatlarıyla ve ayrıntılarıyla. Bunu aslında şey de diyebiliriz yani teorik pratik gibi de olabilir mücmel mufassal. O zaman ne deriz? Kulna şunu deriz. İnnehu medhebuhu. Bu ulaştığımız netice kişinin mezhebidir deriz. Ulaştığımız netice kişinin mezhebidir deriz. Femetalem nedunnu derke böyle bir şey zannetmezsek velem narif ve bilmezsek, böyle bir şey zannedip bilmezsek lem nekul şunu diyemeyiz. İnnehu mezhebuhu diyemeyiz. Bu ulaştığımız netice veya ulaşamadığımız netice Bu kişinin, insanın mezhebidir diyemeyiz demiş. Burada Arefe ile zanneyi söylemesi ilginç. İkisini de beraber Arefe'yi zaruret, mücmel delil, mufassal delil şeklinde ayırması. Zanne konusunda ise böyle bir şey yapmaması ilginç. Evet. Ve kad yedullu el insan ala mezhebihi fil mes'eleti bi vucuhin. Bir insan kendi mezhebine, görüşüne, bir mesele hakkındaki kendi görüşüne çeşitli şekillerde delalet edebilir. Yani çeşitli şekillerde gösterebilir. Bir insan bir mesele hakkındaki mezhebini, görüşünü çeşitli şekillerde gösterebilir. Bazen gösterir, bazen diyebiliriz fakat bazen gösterir. Şu şekillerde gösterir yani. Minha
Ve bir daha alsana. Ve kad yedullu kısmını bir daha alır mısın?
İnsan bazen bir mesele hakkındaki görüşlerini çeşitli şekillerde, şu şekillerde diyelim hatta. Şu şekillerde gösterir. Bazen. Bir, en yahkume fil meseleti bi ayniha bi hükmün muayyenin. Bir meselenin bizzat kendisinde muayyen bir hükümle hükmeder. Bir meselenin bizzat kendisinde muayyen bir hükümle hükmeder. İki, en ye'tiye bi lafzın am yeştemu tilke meseleti ve gayraha feyekulu eşuf'atü likulli carin. Şuf'a her komşuya şufa hakkı vardır demesinde olduğu gibi her komşunun şufa hakkı vardır. Her komşunun şufa hakkı vardır demesinde olduğu gibi bu mesele ve diğer meseleleri içerecek şekilde am bir lafız kullanır. Bu mesele ve bu meseleden başka, yani bu meselenin dışındaki meseleyi, bu mesele ve başka meseleleri içerecek şekilde am bir lafız kullanır. Yani örneğinde vermiş. Örneğinde olduğu gibi. Feyekulu. Demesinde olduğu gibi yani. Onu demesinde olduğu gibi yapabilirsin Ömer abi. Her komşunun şufa hakkı vardır demesinde olduğu gibi. Ve minha en yule ennehu la farka beyne el meseleteyni.
Kişinin iki mesele arasında hiçbir fark görmediğinin bilinmesi. Hiçbir fark görmediğinin bilinmesi. Üçüncüsü müydü bu? Kişinin iki mesele arasında hiçbir fark görmediğinin bilinmesi ve nusala hukme hadihime, bu iki meseleden birisi hakkında nas getirme, yani nas getirmesi derken metin dile getirmesi. Konu yani yazı yaz bir şey, bir yerlere kayıt düşmesi. Evet. Feyulemu enne hükmel uhra, buradan anlaşılır ki diğer mesele ende hükmü, bu hüküm karşısında diğer mesele veya karşısındadır. İnde zâlikel hüküm. Bu hüküm, yani diğer hüküm bu hükmün karşısındadır. Diğer hüküm bu hükme rağmendir veya ne diyelim. İnde'ye aşağıya bakabilir miyiz hocam, ne koymuş yerine? İnde'ye başka bir şey koymuş mu? İnde'ye ne rağmen manası, uğruna manası. Bu hüküm diğer hükme rağmendir gibi sanki. Pardon, diğer hüküm bu hükme rağmendir. Ennel hükme
Yok yok. Diğer hüküm bu hükümdedir. Bu hükmün yanındadır. Aynı yani.
ama birisini şeyi diyor. Gerçi
Yok ya, iki mesele aynı ama yani iki mesele aynı olduğu için iki meseleden biri hakkında hüküm belirtiyorsa anlıyoruz ki diğer meselenin hükmü de aynı. Yani diğer hüküm de bu.
aynı olamaz ki. Birisi hakkında metin getirmiş işte diyorum. Yani bir tercih olacak ya. Tercih
Yok ama bir öncekini hatırla, yani yukarıda belki görmedin. Diyor ki iki mesele arasında fark olmaması ve iki meseleden birinin hükmünü metin olarak ortaya koyması.
iki mesele arasında hiçbir farkı bilmememiz adam hakkında, onu dedi. Bir bakalım, dur bakalım. O zaman buraya konumunda manası vereceğiz. Ende zâlikel hükmü. Nahvu en yekule eşşufatu licarit dükkani. Dükkan sahibinin, dükkan komşu dükkanın, komşu dükkan sahibinin şufa hakkı vardır. Komşu dükkan sahibinin şufa hakkı. Evet, dükkan komşusunun dememizde olduğu gibi. Fevle bende şufada indehu ticaret dari. Buradan da anlarız ki bu müçtehide göre O zaman yukarıdaki o zaman yukarıdaki enne hükmen uhra indehu zâlikel hükmü diyeceğiz Ömer abi. Müçtehide göre bu hükmün yok sanki indehu müçtehide göre diğer hükmün yanında bu hükümde meşrudur yani. Evet. Çünkü alttakinde indehu li cari dari demiş. İlkat alimna ennehu la yuferriku beyne eddari ve dükkanı. Çünkü biz konak ile ev dükkan arasında fark, müçtehidin fark gözetmediğini biliyoruz. Evet. Ve minha en yualle el hukme bi illetin tucedu fi iddeti mesaile. Çeşitli meselelerde bulunan bir illete dayanarak illetle hükmü illetlendirmesi. Çeşitli meselelerde bulunan yer alan, çeşitli meselelerde var olan, yer alan, bulunan bir illetle hükmü talil etmesi, illetlendirmesi. Feyulemu enne mezhebi bu durumda müçtehidin mezhebi şumul ederken hükmü litilke mesela bu meseleleri kapsayacak şekilde bir hükümdür. Ve bu meseleleri bu hükümle kapsayacak şekildedir. Tamam. Bu durumda müçtehidin görüşü, mezhebi bu meseleleri kapsayacak şekilde bir kapsayacak şekildeki bu hükümdür. Kapsayacak şekildeki bu hükümdür. Bu hükmün veya bu hükmün diğer meseleleri de kapsaması şeklindedir. Bu hükmün diğer meseleleri de kapsaması şeklindedir desek daha doğru sanki. Bu hükmün diğer meseleleri de kapsaması şeklindedir. Sevaun gâle bi tahsisil illeti evlem yekul. İster illetin tahsisini kabul etsin bu adam, isterse etmesin. İster illetin tahsisini kabul etsin, isterse etmesin. Bu hükmün diğer meseleleri de kapsaması şeklindedir görüş. Evet.
Ve mâ idâ lem yekul bi tahsili. İlleti kabul etmemesine gelince. Ve kâle en niyetu vacibetun fit teyemmümü. Şimdi illetin tahsisini kabul etmeyip teyemmümde niyet vaciptir demesine gelince liyennehu taharetun min hadesin. Çünkü teyemmüm hadesten taharettir. Abdestsizlikten kurtulmadır. Abdest. Evet. Hadesten taharettir diyor. Evet. Şimdi böyle diyor. Adamın dediği bu tahsis illetini kabul etmiyor. Bir de bu cümleyi kuruyor. Fakat i'tikade vücuben niyeti li ecli illet. Bu illetten dolayı niyetin vücubiyetine itikad etmiştir. İnanmıştır. Ve izâ ulime ennel illete şamiletün, illetin şamil olduğu, genel olduğu, kapsayıcı olduğu diyelim. Ulime şumulü hukmiha, hükmünün de kapsayıcı olduğu bilinir. Hükmünün de kapsayıcı olduğu bilinir. Femme men yüceviz tahsis illeti. Peki illetin tahsisine konuyu anlatıyor bu sadece. İlletin tahsisini mümkün görene gelince feinnehu bu kişi yüceviz tahsisu izâ delle alâ tahsisihimâ delaleten kel umumi. İlletin ve hükmün tahsisine delalet ettiğinde illetin tahsisini mümkün görür. Delaleten. Yücevvizu tahsisaha, illetin tahsisini mümkün görür. Hocam nereye gidiyorsunuz? İnşallah. Şimdi yücevvizu tahsisa izâ delle, eğer delalet ederse ala tahsisihima diyor. Hima zannediyorum illet ve hüküm. İllet delaletin. Delalet olarak illet ve hükmün tahsisine delalet ediyorsa Kel umumda olduğu gibi. Umumda olduğu gibi illetin tahsisini mümkün görüyor. Yani o nasıl tahsis edilebiliyorsa illet de tahsis edilebilir diyor. Ve kema enne kelamel alimi el âmme yedullu ala mezhebihi fekezalike taliluhu. Bu ne biçim bir cümle? Kelam-ı âmme. Mezhebinin görüşüne âm lafzın delalet ettiği alimin kelamında olduğu gibi görüşüne, mezhebine âm lafzın delalet ettiği alimde olduğu gibi. Âm sözünde olduğu gibi yani. Alimin şimdi kelame el âmme aslında âmme kelamenin sıfatı. Mezhebine, kendi yani mezhebine âm lafızla delalet eden alimde olduğu gibi yani veya işte az önceki daha güzeldi. Adam aslında görüşünü âm lafızla ifade etmiş. Anlatabiliyor muyum? Mesela demek istediği o da. Aynen öyle. فَاَمَّا اِذَا نَصَّ الْعَالِمُ فِي مَسْأَلَةٍ عَلَى حُكْمٍ. Eğer alim bir meselede hükme dair bir metin ortaya koymuşsa, eğer alim bir meselede veya koyduğunda, bir alim bir meselede hükme dair bir metin ortaya koyduğunda fekânet el meseletü tüşbihu meseleten uhra şibhen yecuz en yetebe ala bazı müçtehidin. Fekânet el meseletü ve mesele tüşbühü meseleten bir meseleye benziyorsa, başka bir meseleye, uhra, başka bir meseleye benziyor. Şibhen öyle bir benziyor ki yecuz en yetebe ala bazı müçtehidin. Bazı müçtehitlerin görüşlerini ortaya koyabilecekleri bir şekilde, bazı müçtehitlerin görüşlerini ortaya koyabilecekleri şekilde ki başka bir meseleye benziyorsa, mesele bazı müçtehitlerin görüşlerini ortaya koyabilecekleri şekildeki bir şekilde, bir benzeyişle yani başka bir meseleye benziyorsa.
Şekilde diyelim. Şibhene şekilde diyelim. Fe innehu la yecuzu en yukale şöyle denemez. Bu durumda şöyle denemez. Yani başkalarının şeyine benziyor, tarzına benziyor demek ki. Kavluhu fi hadil meseleti ve kavluhu fi meseleti uhra. Kişinin bu konudaki görüşü başka meseledeki görüşü gibidir. Görüşüne çünkü güvennehu kat la yahturu el meseletu ya da la yahturu el meselete bibali. Çünkü bu mesele o müçtehidin aklına hiç gelmemiş olabilir. Ve lem yunebbih ala hükmiha lafzan ve la manen. Gelmemiştir ve bu meselenin hükmüne ne lafız olarak ne de mana olarak dikkat çekmemiştir. Ve la yemtenu lev hatarat bi balihi lesara fiha ilel içtihadi el Kur'an. Şayet aklına gelseydi, şayet müçtehidin aklına böyle bu mesele aklına gelseydi, şayet bu mesele müçtehidin aklına gelseydi bu mesele hakkında başka bir içtihada varması imkansız değildir. Fein bile dense ki eleyse idâ nassallahu teala ala hukmi meseletin, Allahu Teala bir meselenin hükmü hakkında metin ortaya koyduğunda, değil mi ki unutma Ömer abi, değil mi ki değil mi? Allahu Teala bir meselenin hükmü hakkında metin nasıl ortaya koyduğunda, sümme nebbehe ala illeti, daha sonra illetine dikkat çektiğinde, ve ra'el müştehidine ve müçtehitler enne illeti zâlikel hükmü, bu hükmün illetinin mevcudun fi fer'in, ferde var olduğunu gördüğünde, evet, müçtehitlerden birisi aslında önemli değil. Müçtehitlerden bir kısmı bu hükmün illetinin ferde de bulunduğunu, gördüğünde fe innekum tekulune, siz şöyle diyorsunuz. Min dinillahi ve min din Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem el hukmu fil fer'i bi hukmil asli. <clears throat> Aslın hükmünü fer'e vermek, aslın hükmünü fer'e vermek Allah ve Resulünün dinindendir. Yani evet. Aslın hükmünü fer'e vermek Allah ve Resulünün dinindendir. Evet, fer'in hükmünü aslında tespit etmek aslında. Aslın hükmüyle tespit etmek. Öyle de diyebiliriz. Fer'in hükmünü aslında kıyası güzel tanımlamış farklı bir cümleyle. Evet. Evet. Benzer durum müçtehidin aslında demediniz mi yani? Kıyle lehu, buna şöyle cevap verilir. Burada aslında dikkat ediyorsunuz bu artık fıkıh metinleri, müçtehitlerin metinleri nasıl okunacağından bahsediyor yani bir yönden. İnnemâ kulna, metinleri, metin okuması anlamında. İnnemâ kulna inne zâlike dinullahi teala. Biz bunun Allah'ın dini olduğunu söyledik. Liennehu kad dellena alel illeti bi tenbihi aleyha. Çünkü Allahu Teala dellena, Allah bize gösterdi aslında. Alel illeti bi tenbihi aleyha. Tembih ederek illeti gösterdi. Allah bize tembih ederek illeti gösterdi. Meselenin illetini yani. Fedellena, ayrıca bizi şunu gösterdi. Ennehu kad tebe'adena, bizi sorumlu tuttuğunu gösterdi. Bi icrai hükmiha bi tebiha, bu illete tabi olarak hükmünü, illetin hükmünü icra etmeyi mekle sorumlu tutulduğumuzu da gösterdi. Ayrıca Allah-u Teala neyi gösteriyor yani? Evet, cümle o. Yani sadece onunla kalmadı, tembih etmedi. Dedi ki illetin hükmünü illete tabi bir biçimde icra ile sorumlu olduğumuzu da gösterdi. Yani amel edin dedi kısacası. Vel alim lem, oysa alim lem yedullena ala mezhebihi fi gayri ma nassa aleyhi. Oysa alim ortaya koyduğu nassın dışında mezhebine bize göstermedi.
Oysa alim ortaya koyduğu nasın dışında bize mezhebini göstermedi. Yani gerekçe ortaya koymadı demek istiyor.
O Nas'ın dışındaki bir konuda bize görüşünü göstermedi.
Sıkıntı yok. Fi gayri ma nassalihi. İllet olsaydı tamim yapabilirdik demek istiyor. لِأَنَّهُ يُجُوزُ اَنْ يَكُونَ مِمَّنْ يُفَرِّقُ بَيْنَ الْمَسْأَلَتَيْنِ ve يَخْطَوْ fil farkı beynehuma ve la yecuzu mislu zâlike alallah. Çünkü <clears throat> iki mesele arasında farkı ortaya koyan ve bu fark konusunda hataya düşen düşebilir. Yani müçtehit, daha doğrusu müçtehit bu iki mesele arasında fark ortaya koyup bu farkta hataya düşebilir. Fakat ve la yecuz mislu zâlike alallah subhanahu. Allah için böyle bir şey mümkün. Aynen öyle.